İdil Aşkın'la beraberiz bugün.
<laughs>
Kendisiyle kariyer yolculuğu hakkında güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin İdil. Çok teşekkür ederim öncelikle bu davetimi kabul ettiğin için.
Hoş bulduk. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür <laughs> ederim şu an.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs>
<laughs> Şu an ben stres olduğu için benim için girişi kendisi yaptı sağ olsun. Ben yine de klasik girişimi yapayım. Çok teşekkür ederim.
Klasik girişini yap. Evet, buyur.
Benim klasik girişim şu. Bugün Atakan Çelik'le birlikteyiz. <laughs> Neden Atakan Çelik'le birlikteyiz? Çünkü kendisi on parmağında on marifet bir insan, oyuncu, müzisyen ve yazar. Ama bunun dışında buraya geliş hikayesi asıl benim çok ilgimi çekti. Kendim de bir kariyer değişikliği yapma yolculuğuna girdiğim için senin o bu kariyer değişikliğini bu kadar güzel bir şekilde yapabilmiş olman, ne yalan söyleyeyim, bayağı bir moral, motivasyon ve ilham veriyor.
Estağfurullah.
O yüzden bunu e, beyaz yakalılara aynen.
Beyaz yakalılar ama.
<laughs> Buradan bütün beyaz yakalılara selam olsun.
Merhaba.
<laughs>
Eski dostlar. Unutulmuş birer birer.
O yüzden bugün biraz bunu konuşalım istiyorum. Bizim bir ortak arkadaşımız var bu arada. Bu röportajı da <laughs> araya tanıdıkları soktuk falan anca öyle ayarlayabildik diyormuşum.
Yok, estağfurullah.
Ee, ben oradan biliyorum hikayeni biraz. Şimdi biraz senden dinlemek istiyorum. Nasıl oldu bu beyaz yaka çalışandan oyunculuğa geçiş?
Zor oldu. Öncelikle onu söyleyebilirim. Çok çalışmam gerekti. Yani beyaz yakalılıktan kurtulmak için çok çalışmam gerekiyordu.
Ha. <laughs> Öyle demeyelim de kurtul. <laughs>
<laughs> Ya ben ya bu arada ben şikayetçi bir beyaz yakalı çalışan değildim.
Hmm.
Yani hedefim yoktu hayatım boyunca üniversitede falan da.
Hmm.
Böyle hep şeyi severdim yani. O işte iş kulelerinden çıkan insanlar, o takım elbise dünyası falan.
Ha, evet ya.
O beni böyle ister istemez sanki ben buraya aitim hissiyatı bende doğuruyordu.
Ne?
Yani ama yapacağım işe dair bir şey değil. O form.
Hmm. Ne iş yaptığın önemli değil.
Yani işte aynen ne iş yaptım.
Plaza çalışanı olmak.
Ben oradan çıkayım da o plazaya gireyim de falan diye böyle bir.
<laughs> O kartı oraya basayım da turnikelere.
Aynen o kartı o turnikeden bir geçeyim. İşte ne bileyim Sodexo stresine gireyim. Hani yetecek mi bugün ne kadar kaldı falan.
<laughs>
Onu ben bir hissediyordum zaten yani.
Hmm.
Beyaz yakalı dünyasına girmeyi içten içe hissediyordum. İstiyordum demek ki. Çalışırken de çok mutluydum. Yani ben mutsuz bir beyaz yakalı çalışan değilim.
Hadi ya.
Evet. Bilmiyorum bu iyi bir örnek mi ama.
Yani ben duyduğumda ilk şöyle bir şey canlanmıştı. Hani hep böyle aslında oyuncu olmak istemiş ama işte o, o aile bilmem ne falan işte girmiş ama mutsuz bir şekilde çalışıyordu da oldu gibi düşünmüştüm.
Orası baki. Şöyle yani e, hep oyuncu olmak istiyordum. Evet.
Hmm.
Ama bunun için çok bir çaba sarf etmemiştim ve bunu çok hak ettiğimi de düşünmüyordum. Onun dışında çünkü o çabayı sarf etmeniz lazım hayatınızın bir döneminde.
Hmm.
Yani siz şöyle bir hikaye gerçekleşmiyor.
Tabii muhakkak.
Beyaz yakalıydım. Bir anda bir fırsat gel.
Birilerini keşfetti.
O fırsatı yaratıyorsun sen zaten.
Hmm.
Yani birileri seni keşfetsin diye bir yerlerde oluyorsun. Bir işler yapıyorsun. Uykusuz kalıyorsun falan filan.
Hmm.
Dolayısıyla bir anda olmuş bir şey değil.
Beyaz yakalı olarak çalışırken de son dönemlerimde artık mutsuzlaşmaya başlamıştım. İşlerin böyle biraz artık belli olmaya başladı. İşte organize işler filminde oynarken ben hala beyaz yakalıydım bu arada.
Hmm.
Yani istifa etmedim.
İstifa etmedin.
Gittim ücretsiz izin aldım.
<laughs> Hiç risk almayı da sevmeyen bir yapı o zaman.
Tabii tabii. Si- sigortacıyım.
<laughs> Sigortalı işim. <laughs>
Sigortalı işim, Sodexom. Bunlar önemli.
Abi çok... Ben bir organize işlerde oynayıp geleceğim mi dedin?
Dedim bunu dedim.
Ha.
Gittim dedim ki ben organize işlerde güzel bir rol verdiler bana.
Ha.
Bana dedim izin verir misiniz? Üç ay.
Hala daha yani ben oyuncu oldum artık bu defteri kapatıyorum kafasına gelmedi.
Diyemedim. Ya şunu düşünüyorum. Sete girdin. İki hafta sonra ayağın kırıldı. Ne olacak?
Bu şey.
İşe geri dönmek zorundasın. Çünkü hani başladığım yer çok tap bir nokta.
<laughs>
Yani organize işlerde tabii ki orada Yılmaz Hoca'nın büyük etkisi var ama çünkü o olmasa seni orada kimse oynatmaz.
Ha. Hı.
Bunu açık ve net söyleyeyim.
Hı.
Yani oyuncu olmayan birisini piyasada mesai harcamamış, benim kadar az mesai harcamış birisini organize işlerde o role kimse vermez.
Sana niye verdi bu rolü peki? Nasıl oldu o iş?
Bir anlık dalgınlık.
<laughs> Bir boşluğuna denk gel.
<laughs> Bir anlık buhran.
Yani doğru yerde doğru zamanda bulunmak falan gibi bir şey mi oldu?
Ertesi gün, ertesi gün hoca şöyle yaptı. Ben rolü sana mı verdim lan diyor.
<laughs>
O tabii şaka yapıyor. Geri alırım ha falanlara geldi mevzu yani.
Ha, sen de iyi ki ücretsiz izin almışım dedin herhalde içinde.
Aldım ben ücretsiz.
<laughs>
Ya hep şeyi soruyordum ben çünkü. Bir buçuk senem benim son beyaz yakalı olarak çalıştığım bir buçuk sene çok şey geçti. Uykusuz.
Hmm.
Sabah sekiz beş çalışıyorum. Beş buçukta B K M'ye gidiyorum.
Hmm.
İşte on bir on ikide çıkıyorum. Bir şeyler yazıyorum falan. Gece iki üç oluyor. E, uyuyorum, yedide kalkıyorum tekrar falan. Son bir buçuk senem böyle geçti. Motor aldım kendime bir yerlere yetişebilmek için.
Hmm.
Böyle bir mücadele içerisinde geçti.
Yani aslında mesela çoğu böyle şu an sevmediği işinde çalışan bir sürü insan var ve hep böyle bir keşke sevdiğim başka bir şey yapsam hayali kuruluyor. Ama o hayale doğru bir adım atmak için o işte boş zamandan feragat etme, işte o uykusuz geceler, o yorgunluğu göze almıyor çoğu insan. O yüzden o sadece bir hayal olarak böyle içinde bir ukde olarak kalıyor çoğu insanın.
Alma. Ya benim şansım şu oldu. Birçok şimdi beyaz yakalıya, işinden mutsuz birçok beyaz yakalıya sorsanız ikinci bir opsiyonları yok.
Evet.
Yani ben ne olabilirim bu hayatta?
Hmm.
Ne yapabilirim? Bunu bilemezsiniz arkadaşlar. Bunu, buna hazır ol.
E ne yapacağız peki?
Buna hazır olamazsın.
<laughs> Ne yapacağız ama?
Deneyeceksin.
Değil mi? Denemek lazım.
Yani nerede mutlu olacağını görmen lazım. Evde oturarak şunu bekleyemezsin. Ya acaba ben neye yetenekliyim?
Ay işte ben onu çok bekledim biliyor musun?
<laughs> Yapma ya.
<laughs> O salaklığı ben çok yaptım.
<laughs> Acaba ben ne yapsam mutlu olurum?
<laughs> Evet. Ben bir karar vereyim, bir anlayayım ne istediğimi, ondan sonra harekete geçeceğim hatasına ben çok düştüm.
Öyle bir şey yok.
Çok zaman kaybettim o yüzden.
Öyle bir şey yok. Yani Zaten insanların hala beyaz yakalı olmasının sebebi bu. O belirsizliğin ortadan kalkmış olması. Çünkü sen bir şirkette çalışıyorsan ay sonu maaşın bellidir.
Hmm. Evet ya.
Bir sonraki sene yani şirkette herkese verilen zam oranı üç aşağı beş yukarı bellidir.
Hmm.
Sana bir kağıt verirler, asla itiraz edemezsin falan. Kurumsal şirketlerden bahsediyorum.
Özel sağlık sigortan bilmem ne falan filan.
Özel sağlık sigortan var. Belirsizliği ortadan kaldırıyor. Yani senin mutlu olma sebebin hayatında bir belirsizlik olmaması. Yoksa kölesin yani işte hani.
Evet. <laughs> Çok da şimdi moral bozmasa mıydık?
Bu arada hayır şu anlamda söylüyorum yani hepimiz hala köleyiz, işçiyiz yani baktığın zaman.
<laughs> Evet, doğru.
Zaten patron olmak nasıl bir şey ben bilmiyorum.
Faturaların kölesiyiz diyelim.
Ya, ya her şeyin kölesi oluyorsun.
<laughs> Doğru, evet.
Hayat hep öyle gidiyor zaten. Veya işte efendi olmak ne onu da bilmiyorum. Yani padişah çocuğu mu olmamız lazımdı?
Yani.
Çünkü bir beyaz yaka ne bileyim üst düzey yönetici de aslında köle ya.
Evet, doğru.
Öyle tanımlamıyoruz artık biz onu işte. Çalışan diye tanımlıyoruz.
Ya işte ama kendi işimizi yaptığımızda bile aslında hani sadece beyaz yakalı çalışan için onu söyleyemeyiz herhalde. Yani kendi işini yaparken de yine yani bir sisteme ayak uydurman gerekiyor ve o çarkın dönmesi gerekiyor ya.
Belki de
Onu döndürmek için yani bir kölelik lazım.
belki de bu tabir yanlıştır ya. Yani bence kölelik tabirini şimdi düşünüyorum, sesli düşünüyorum.
Hangi tabir? Sen söyledin. <laughs> Allah.
İşte bak sesli düşünüyorum yani bir yandan da. Çünkü şey baktığın zaman herkes bir şeyler için uğraşıyor kardeşim.
Ha evet yani aynen öyle.
Neyin köle? O zaman ne yapacaksın ya? Efendi olup nedir yani? Efendilik nedir? Oturup hiçbir şey yapmamak mıdır?
Ya işte finansal özgürlüğe sahip olsan aslında işte mesele o oluyor.
Heh, tamam. Paranın kölesiyiz o zaman. Onu, onu şey yapalım.
Aynen öyle.
O kadar bireysel bir mevzu ki bu. Yani insanlara ben şeye çok inanmam. İşte spiritüel böyle şeyler var. Beyaz yakaları toplayıp evet içinizde iyi bir yerdesiniz şu anda.
<laughs>
Ve daha iyi olabilirsiniz. O yüzden prangalarınızı... Ya geç baba.
Doğru.
Geç ya. Ben Gültepe'de oturuyorum. Ne prangası?
<laughs> Evet, doğru.
Yani misal veriyorum yani. Herkesin tecrübesi farklı bu hikayede.
Evet.
Kimisi para için yaşar bu hayatta. Kimisi ne bileyim doğa için yaşar.
İşte ünvan için yaşar, bir şey için yaşar.
Ya onu bulman lazım. Onu da evde oturarak bulamazsın.
Denemek lazım.
Deneyeceksin.
Senin de sanırım şirkette çalıştığın sırada bir tiyatro kulübü kuruyorsunuz falan.
Hı hı.
O şekilde zaten başlıyor değil mi bu iş?
Yani benim öncesi, benim çok daha öncesi.
Ha, işte onu bir merak ediyorum nasıl oldu?
Ya benim ilkokul, ortaokul, lise, ben hep böyle müsamere çocuğuydum yani.
Hmm.
yirmi üç Nisan'da Ali Sami Yen'de şiir okuyan, Taksim Meydanı'nda propaganda arabasının üzerinde şiir okuyan, işte kompozisyon yarışmalarına katılan, her törende İstiklal Marşı'nı okuma yarışma birincilikleri.
Hmm. Varmış yani bir dışarı çıkmayı bekleyen bir şey.
Tabii tabii. Beşiktaş birincilikleri, İstanbul yarışmalarına katıldım. Orada birinci olamadım gerçi de.
Ha. Olsun.
İstiklal Marşı okuma. Yani hep böyle bir o şey çocuk bendim yani. Didaktik çocuk bendim.
Hmm.
Üniversite işte benim kırılma anım orası oldu.
Ne okudun üniversitede?
İktisat okudum. Sakarya İktisat.
Neden?
Ben sayısal çıkışlıydım aslında.
Ha.
Yani mühendis falan olmam bekleniyordu. Bu arada mesela onu da seçerken niye sayısal seçtin Atakan dersen. Baktım böyle lise birde bize kağıt getirdiler. Herkes yanına istediği bölümü yazmış.
Hmm.
Bizim zamanımızda öyleydi. Nereye istersen oraya geçebiliyordun.
Hmm.
Baktım herkes eşit ağırlık.
Lan dedim bunlarla aynı sınıfta mı olacağım dedim. <laughs> Sayısal ya.
<laughs> Öyle bir yani.
Yani dediler ki sayısal zor dediler.
Hı.
Ben de sayısalı seçtim. İnan bana bilmiyordum tabii.
Sayısal okursam hangi bölümlere girerim falan. İşte ben de şu bölüme girmek istiyorum. Öyle bir hedef ve öyle bir yol yok.
Yok. Yok. Hani şeyi biliyordum hani sayısaldan çıktığın zaman mühendis, doktor falan olabiliyorsun.
Olabilirsin.
Çünkü bizde o katsayı dönemi vardı ya, yani başka şeyleri olamıyordun.
Hı.
Öyle bir durum vardı.
Evet.
Şimdi nasıl bilmiyorum yani. Sayısal okuyan avukat olamıyordu bizde.
Ben de bilmiyorum.
Ben avukat olmak istiyor muyum?
Evet öyleydi.
Eşit ağırlığın en baba şeyi o. Yani tiyatro miyatro meslek olarak düşünmüyordum onu yapmayı.
Hmm.
Çünkü standart aile, işte tiyatrocu mu olacaksın, şarkıcı mı olacaksın falan filan.
Hiç aklımdan bile geçmedi. Ha. Hmm.
Ama o çok güzel bir şey ya. Ben ona çok inanıyorum. Birilerinin sana ket vurması çok tatlı. Aşırı baskıcı. Seni evden... Masayı yıkmayayım.
<laughs> Doğru da.
Aşırı baskıcı. Seni evden çıkmaya mesela vardı bizim e, geçmiş dönemde B K M'de öyle bir şey yaşandı mesela.
Ya.
Ya şimdi o arkadaşı kimse tanımadığı için bu konuyu isim vermeden anlatabilirim ama bir kız arkadaş vardı mesela, ailesi izin vermedi.
Ya.
Evet ve çok yetenekliydi.
Ya işte çok üzücü ya.
Gelemedi. Bu olmadığı sürece birilerinin senin ne olmanı istememesi, bu cümleyi de yanlış kurdum muhtemelen.
Hı.
Yani çok önemli değil. Çünkü o sana bir mücadele gücü katıyor. Öyle olsa bütün sanatçıların çocukları sanatçı olurdu.
Yani evet doğru.
Topçuların çocukları topçu olurdu.
Evet doğru.
Yani demek ki öyle bir şey yokmuş. Tam tersi oluyor hatta genelde.
Aslında yine de biraz çok yönlü bir şey olmuş oluyor. Atıyorum zaten tiyatroda bir yetenek, bir şey var. Orada bir şeyler zaten yapıyorsun. Bir de öbür tarafı da bir denemiş, görmüş olmuşsundur. İktisat okuduğun zaman en azından.
Ya ne görüyorsun iktisatta Allah'ını seversen. <laughs> Ülkenin yarısı iktisat, yarısı işletme mezunu.
<laughs> Benim eşim de iktisat mezunu.
Yani ne görüyorsun ya? Bir şey gördüğün yok ya.
<clears throat>
Orada tamamen çevre önemli. Hangi üniversitede okudun kardeşim?
Evet, üniversitenin ismi çok önemli.
İstanbul'da güzel bir üniversitede okuduysan, hafta sonu Kadıköy'de geçirdiysen veya ne bileyim işte ev, okul arkadaşların güzelse.
O zaman okey.
Ha, bana kalan eşim. Üniversitenin en güzel hediyesi.
Hmm, orada mı tanıştınız?
Evet ve ev arkadaşlarım. Onun dışında Sakarya Üniversitesi'nin kampüs çok güzeldi.
Hiçbir katkısı olmadı. <laughs> İktisat. Ha.
Çok keyifliydi. Ama hani ne kaldı dersen bir şey kalmadı yani.
Ne doğru tabii ya.
Ben zaten İstanbul'a yakın diye seçtim. Yoksa ben sınavda başarısız oldum bu arada. Ben abi sınavda stres işte.
Ne oldu sınavda? Ya.
Tabii.
Aa.
En iyi yaptığım şeyleri hiç yapamadım.
Sen de strese girebiliyor musun demek?
Evet yani benim herhalde hayatımda en stres yaşadığım yer sınavdır.
<laughs>
Yani Ö S S sınavı, ikinci Ö S S sınavı.
Allah Allah.
Çok acayip.
Ay. Evet çok kötü bir şanssızlık o ya. O kadar çalış dedin sonra bir stres yüzünden yapamamak.
Aslında şu, biraz şu da var yani yeteri kadar çalışmamışım demek ki. Ben çünkü çok iyi çalışmış olsaydım o strese girmezdim.
Hmm. Stres olmaz.
Yani bu hikaye böyle arkadaşlar.
Doğru. O da doğru.
Çok iyi çalışsan niye strese giresin ki? Demek ki o kadar çalışmamışsın.
Hmm, doğru evet olabilir.
O sene soruları TÜBİTAK hazırlamıştır. Yalanlarına gerek yok yani.
<laughs>
Yalandan işte yine tercih yapmayacaktım.
Hmm.
Babam dedi ki hadi git. Git artık git dedi yani.
Hmm.
Ben de yakın yerlere yazdım. İstanbul'a gelirim. Yine konservatuar falan belki işte hafta sonu Müjdat Gezen.
Ha, hala yani arka planda o var.
Tabii. Bir gittim Sakarya'ya, bir daha gelemedik.
Dört sene öyle geçti. Sonra mezun oldu.
Mezun olduktan sonra askerlik, askerlikten sonra iş, sigorta şirketi. Orada beni işe alan arkadaşım, İ K'da çalışan.
Hı hı.
O işte tiyatro ile ilgileniyordu falan. O beni çağırdı. Gel dedi, böyle bir tiyatro ekibi kurdum. Oradaydı. B K M, B K M'de tanıştık.
B K M'de. Ondan sonra da Yılmaz Erdoğan'ın seni keşfetmesine giden süreç başlamış oluyor.
Üç yıllık süreç, üç yıllık süreç başlamış oldu.
Ama üç yıl boyunca sen işte işten arta kalan zamanlarda koştur koştur oraya gidiyorsun, işte oturuyorsun, skeç falan yazıyorsunuz yine o zamanlarda galiba falan filan.
Tabii tabii. Mesela yazarlık meselesiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Ben daha önce hiçbir şey yazmamıştım. Yani skeç, işte roman, şiir, öyle şeylerim yok.
Hmm.
Yani şarkı bestelemişliğim vardı ama onları, yani skeç yazmanın nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir keyif verdiğini, yazar olmanın nasıl bir duygu olduğunu bilmiyordum. Şu anda beni en mutlu eden şeylerden birisi o. Çünkü şunu görüyorsun, yazdın, onu birisi oynarken var ya, acayip bir şey.
Hmm. Büyük keyif. Peki ilk yazmaya ne oldu da başladın?
Mecbur yazacaksınız dediler, yazdık.
Ha öyle yani kendini o işin içinde buldun yani.
Tabii canım, proje o zaten. Yani yazacaksın, yazdıklarını oynayacak.
Öyle bir şey çıkmamış olsa önüne sen şu anda yazmaktan bu kadar keyif aldığını bilen bir insan olmayacaktın mesela.
E tabii ki. Onu, onu diyorum işte yani. Hani işinden çıkmayı düşünen beyaz yakalı vatandaşlar. Bir şeyi denemeden bilemezsiniz sizi neyi mutlu edeceğini.
Evet ya.
Anneliğe hazırlık. Ben artık anneliğe hazırım.
Öyle bir şey yok.
Nereden biliyorsun ya? Askere hazırım.
Öyle bir şey yok.
Git bakalım bir askere hazır mısın?
Hmm.
Adamı ilk haftadan...
Ranzada yat bakalım beş kişi birlikte <laughs> hazır mısın diye.
He. Adamı ilk haftadan şoka sokarlar yani.
Tabii.
Hele mesela çok saçma. Bak yirmi yaşındaki bir çocuğun askere gitmesiyle otuz beş yaşındaki bir adamın askere gitmesi aynı şey değil.
Evet doğru.
yirmi yaşındakinin gözü açılmamış olur. otuz beş yaşındaki en çok o zorlanır. Ne oldu hadi on beş yıl daha herkesten dinlediğim bir sürü hikaye vardı.
Evet doğru. Hmm.
Hani sen askere hazırdın? Yok öyle bir şey ya.
Evet doğru.
Bu hayatta hiçbir şey hazır olamazsın arkadaş. Hazır olsan zaten yeni bir şeyin ne manası var? Yani yeni bir şey ne demek o zaman?
Evet.
Neye hazırsın?
Aynen öyle ya. O yüzden hani hazır hissetmesen de bir şekilde harekete ge- <laughs> hazır hissetmesen de bir şekilde harekete geçmek gerekiyor ya.
Değilsin. Bak sinirlendim, ver kahve. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şunu şurayı doğru.
Evet, bayağı da bir ses çıktı.
<laughs> Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Reklam gibi oldu ha.
Bak İdil'cim. <laughs>
<laughs>
Ya anda kalacaksın ya bu hayatta. Bak olayı spiritüel bir şeye çevireyim hani.
Evet ya. İyi, hadi bakalım biraz mindfulness konuşalım.
Beyaz yakalılar çok sever.
Anda kalmayı konuşalım.
Mindfulness and coaching and
<laughs>
<laughs> ya hepsine ben. Ben hepsine şahit oldum. Ben eğitim departmanında işe başladım. İnsan kaynakları, pazarlama, teknik.
Ha evet.
Ben sigortacı öyle sadece yani iki sene insan, kaç, bir buçuk sene insan kaynaklarında çalıştım.
Ciğerini bilirim ben onların diyorsun. <laughs>
Bir buçuk sene pazarlamada çalıştım. Aynı şirketin içinde ama bambaşka şeyler bilen bilir yani.
Evet.
İki senede teknik yani risk analizi, üç underwriter, üç ayrı departman, üç ayrı dünya. Şirketin yarısını tanıyordum yani.
Hmm.
Dolayısıyla kafaları iyi biliyorum. Öyle veya böyle. Tamam çok zaman oldu. Belki birçok şey değişmiştir ama Ya ben öğle arasında nefes terapisine de iniyordum aşağıya.
Tabii öyle şeyler çok, yani öğle aralarında yapılan bu şey.
Takım elbiseyle yani hani.
<laughs> Kravatı gevşetip nefes terapisi.
Kravatı gevşet, içime tişört.
<laughs>
Falan. Lan eksi bir değildi Dolapdere'de ya.
Hey gidi günler hey be.
Neyin nefes terapisi? Nefes terapisi yapıyoruz. Depodayız anasını satayım.
<laughs> Hakikaten değil mi? Bodrum katında.
Ormanda değiliz ki. Google ofisi mi orası ya? Ya bunlar kötü olduğu için söylemiyorum. Bunların her birinin veya bunlar dümeni olduğu için de tabii ki var.
Kattığı bir şey vardır muhakkak.
Olmaz olur mu ya?
Ne olur.
Yani asla küçümsemem böyle şeyleri. O...
Ben öyle şeyleri ben bu arada ben de o, o tip şeyleri faydalı buluyorum. Çünkü o yani o çalışma e, temposu içerisinde senin o çevrenin içine farklı bir deneyim sokmuş oluyorlar. Sen öğle arasında oraya indiğinde işte böyle farklı farklı şeyler öğrenip deneyebiliyorsun yani en azından.
Aynen öyle. Ben onları organize eden departmanda da çalıştığım için başka insanların az evvel yaptığım tarzda alalan demesi çok sinirime dokunuyordu.
Ha. Hmm. Hmm.
Ulan sizin için bir şey yapıyoruz.
Ha.
Sandalye, sandalye, sandalye yogası eğitimi veriyoruz arkadaşlar ve siz bunu
Kıymetini bildi mi? Nankör <laughs> diyecek. <laughs> Sandalye yogası ne ya?
ve siz bunu iste. Ha geliyordu birileri işte sandalye yogası, hani şimdi beyaz yaka oturur ya bütün gün. Orada işte ne yapman gerekiyor, işte şöyle yap böyle yap falan.
<laughs>
Ben hep ne yapmışım biliyor musun? Oyunculuk yapabilmek için hep böyle rahat işler seçtim.
Hmm.
İstanbul'a yakın olayım diye Sakarya Üniversitesi'ni seçtim.
Hmm.
İşte kendime zaman yaratabileyim diye insan kaynaklarını seçtim. Bu arada insan kaynakları çalışanlar şu anda bana kızacaklar.
<laughs> Kızmasınlar ama öyle.
Ama kabul edin, kabul edin. Hiç deli gibi mesai kalan insan kaynakları gördünüz mü?
<laughs> Öyle.
Bordrocular dışında.
Var var.
Özlük, bordro falan.
Var yapan da var.
Ya ne var Allah'ın seversen.
Var. Ben gördüm de yani var.
Boş versene ya.
<laughs> Var ya.
Boş versene ya. Yani çünkü herkesin gittiği, insanların çıktığı yerde ya insan kaynakları ne yapacak? Mesaiye kalanlara gidip sandalye masajı mı yapacak?
Ya. <laughs>
Yani insan kaynakları biliyoruz ki support the business yani şimdi biraz İ K terimleriyle veya işte beyaz yaka terimleri konuşalım.
Evet biraz daha şey. Evet doğru.
Business departmanı değil çünkü.
Evet doğru.
Business değil.
Ama yani onların da çok yoğun oldukları dönemler oluyor tabii, şimdi bir şey yapmayalım.
Ya var tabii ki ya. Ama bak yoğun oldukları dönem hikayesinde şunu söyleyeyim. Herkes yoğundur abi. Bir plazada herkes yoğundur.
<laughs> Doğru. <laughs> Ben değildim ya.
Yani değil sen de yoğun değilim demezsin ki.
Tabii, yo, evet.
Değilim demezsin.
Evet.
Ya o gün iş evden gelirse ah bugün çok yoğundu falan. Ya şöyle geldiğin oldu mu?
Her zaman bak ama şöyle bir şey var.
Bugün hiçbir şey yapmadım ya. <laughs> Harika bir gün demezsin ya.
Her zaman yoğun gözükmek zorundasın. Ben bir kere e, işim bitmişti. Yöneticim arkamdan geçerken gazete okuduğumu gördüğü için beni ondan sonraki bir hafta boyunca sürekli böyle mesaiye bırakmıştı. Cezalandırdı beni bildiğin bu yüzden. Yani yoğun gözükmek zorundasın o yüzden.
Ben
Yani gazete okuyacak vaktin olsa bile yokmuş gibi e, davranacaksın.
işte o, o, o kafa yapısı yüzünden bütün beyaz yakalılar veya işte yoğun, o kadar da yoğun olmayan beyaz yakalı çalışanlar Çok yoğunduk diyorlar. Ben de mesela tezgahtarlık yapıyordum bir mağazada.
Evet, doğru.
Katlayacak tişört kalmamıştı. Hiç müşteri gelmiyordu.
Dağıtıyordum her yeri diyor.
Dağıtıyordum, tekrar katlıyordum.
<laughs> Gerçekten.
Çünkü oturmamıza izin vermiyorlardı.
Ya üf, ne kötü işte ya, değil mi?
Onlar yoğun arkadaşlar. Sabah ondan akşam ona kadar A V M'de tişört katlayan adam yoğun.
Evet, onlar yoğun. Benim o sektörde çalışan arkadaşlarım var, hakikaten yoğunlar ya.
Siz değilsiniz. Ha. Herkesi küstürüyorum ya şu an.
<laughs> Ay neyse, o zaman en nihayetinde organize işlerde oynadın. E, ücretli izin aldın. Ama ücretsiz izin aldın.
Sen sanki bir şey soruyorsun da ben hep konuyu dağıtıyormuşum gibi hissediyorum şimdi.
Evet, sen konuyu çok dağıttın.
Değil mi?
O yüzden benim biraz toparlamam gerekiyor.
Acayip, acayip dağıtıyorum ya.
<laughs> Sen onu bunu bırak da şimdi bize şunu anlat falan diyormuş gibi hissediyorum ben de kendim.
<laughs> Ee, ama ben dağıtıyorum konuyu.
Yok yok hayır. Ya ben hani o süreci bir herkes bir şey yapsın istiyorum. Yani organize işlerde de ücretsiz izin alarak oynadın. Sonra ne oldu da istifa etmeye karar verdin en sonunda?
Ç G H başladı.
Ha, çok güzel hareketler bunlar başladı.
Yani işte bir Eylül'de set bitti. dört Eylül, dört Eylül'de set bitti. on Eylül'de ben işbaşı yapacaktım. Ee, setin son günü dedim ki işte artık işe dönüyorum haftaya falan. Düşün, dönüyorum, gerçekten dönüyorum yani.
Yani çok enteresan ya. Ben bir filmde oynayıp geleceğim.
Bensu Soral, Kıvanç Tatlıtuğ, Ezgi Mola falan böyle takılıyoruz yani, Yılmaz Hoca falan. Ben on Eylül'de işe geri dönecektim ve bu, hiç gocunmadım bundan.
Hiç moralim bozulmadı mı ya?
Yok.
Ben olsam yani lanet okuyarak giderim yani.
Ya işte anda kal. Anda kal hikayesi. Heh, az evvel bütün anlattığım o saçmalıkları bir yere bağlayacaktım.
Ha. Ya estağfurullah.
Anda kal hikayesi bu. Bütün herkes, yani bütün o spiritüel namaz kılan, işte yoga yapan, meditasyon yapan herkes anda kalmaya çalışıyor.
John falan filan. Evet doğru.
Benim hayatımdaki bence yapabildiğim en iyi şey bu. Ben zaten andayım.
Hmm. Senin bence evet en yani oyunculuk falan filandan da önemli yeteneğin herhalde bu.
Evet. Ben andayım.
Ön- çok önemli bir şey bu arada.
Çünkü ötesini berisini düşünemem. Bu arada anda kalamadığım dönemler de oldu.
Hmm. Ne oldu da mesela?
Anksiyete yaşadığım, panik atak yaşadığım dönemler de var.
Neydi o dengeyi bozan şey?
Aşırı farklı şeylerle uğraşmam. Mesela iki bin on dört iki bin on beş dönemi tiyatro, beyaz yaka, dalış kulübü falan filan. Bir anda haftanın her gününü doldurdum.
Niye öyle bir şey yaptın peki?
Mutluydum, çok keyifliydim.
Ha.
Ve inanır mısın bana mesela anksiyete en mutlu olduğum dönemde geldi.
Allah Allah.
Aslında bilinçaltıma attığım bir kararsızlık süreci varmış demek ki.
Hmm.
Yani ben ne yapacağım? Çünkü çok şey yapıyorum. Ve hepsinden çok keyif alıyorum.
Eyvah, o zaman hepsinden de keyif alıyorsun. Eyvah, hangisini seçeceğim?
Evet, ne oluyor falan filan. Sonra kendime sinirlendim. Ne anksiyetesi ya dedim. Anda kal abi. Deli misin sen ya? Ama bunu da yaşadım arkadaşlar. Yani öyle şey gibi de düşünülmesin. Ha işte hep de mutluymuş bu. Hep de madem sen başardın takıl o zaman.
Hmm.
Yo, o da bir sancılı süreç.
Hmm.
Ya terleyeceksin ya, terleyeceksin. Terlemeden olmaz bu iş ya.
Evet doğru.
Ya terlemeden kilo veren gördünüz mü siz arkadaşlar? Öyle bir dünyaya girseniz en fazla bir iki hafta sonra yine terlemek zorunda kalır.
Her şey en nihayetinde bir çaba. Yani psikolojik olarak, mental olarak o kafaya gelebilmek de bir çaba.
E tabii ki.
Ne istediğini keşfetme, keşfedebilmek de bir çaba. Ne istediğini keşfettikten sonra onu hani elde etmek de bir çaba. Yani hep bir çaba.
O yüzden herkesin bu süreçte yaşadığı kendi, ya ben niye bu masaya?
Şuraya vurma, gözünü seveyim.
Herkesin bu süreçte e, çabasını çok anlıyor ve takdir ediyorum.
<laughs>
O çabayı göster ve şunu da bilemezsin. Yani işten çıktın, çizim kursuna gideyim. Ondan bir şey beklersen girme abi beklentiye.
Ha, bir beklentiyle gitmemek lazım. Evet.
Anda kaldığı hikayem o aslında. Be.
Ben gideyim, keyif alayım. Bir bak bakalım ya.
Keyif al beklentini. Bak bak belki de almayacaksın.
Evet.
Belki de keyif almayacaksın.
O da kötü bir şey değil yani.
Döndüm organize işler meselesine. Bu sefer konuştuğum yeri unuttum.
Ha. Çok iyi.
Dedim on Eylül'de başlıyorum. İşe geri döneceğim. Dediler ki oğlum sen manyak mısın? Birileri beni uyandırdı. Yani ne yaptığını yani farkına var.
Hı.
Sen organize, mesela Deniz de bizim ortak arkadaşımız. Deniz de mesela şirkette.
Evet.
Ben söylemedim onlara ilk hafta organize işlerde oynadığımı. Sen deli misin? Manyak mısın? Nasıl bunu gizleyebiliyorsun? Nasıl bunu içinde tutuyorsun falan filan. Belki de öyle yapıyorumdur ya. Biraz beklentimi düşük tutuyorum hayatta herhalde. Dediler ki ya Atakan sen artık tamam. Bak böyle bir filmde oynadın.
Hı.
İşe geri dönme falan. Saçmalama. Ç G H kampı başlıyor.
Evet ya.
Döndüm ben de iş yerinde konuştum müdürümle. Dedim ki ben gelemiyorum.
O da şaşırmamıştır herhalde.
Şaşırmadı. Senin yerine birini bulduk dedi.
<laughs> Peki dö- döneceğim desen ne olacaktı? Yerinde birini bulmuşlar.
Döneceğim desen herhalde o bilmiyorum artık ne olacaktı hakikaten.
<laughs> Ne Bana ne gerçi hakikaten.
Ya bilmiyorum ha yani.
Ben de niye bunu merak ettiysem.
Davalık olacaktık herhalde.
<laughs> Ay.
Ya da saçma, o belki de o da diyecekti. Oğlum saçmalama diyecekti yani.
Evet herhalde. Bu arada Deniz'den bahsettik. Deniz'in bana anlattığı bir hikaye vardır. Ben ondan inanılmaz etkilenmişimdir. Diyor ki işte Atakan diyor benim diyor birkaç ay öncesinde diyor işte böyle birlikte teklif hazırladığımız işte bütçe şey yaptığımız falan arkadaşım diyor. Bir gün diyor çıktım diyor plazadan. Plazanın alt katında da galiba sinema varmış.
Hı hı.
Bir çıktım diyor, karşımda diyor Organize İşler ikinin afişleri ve Atakan o afişlerde. Yani düşünsene ben de mesai bitirmişim, yine çıkmışım plazadan ve afişte <laughs> Atakan'ı görüyorum demişti ya. O beni inanılmaz etkilemişti mesela bu hikayesi.
Ben olsam ben de etkilenirim.
İnanılmaz bir şey ya, düşünsene.
<laughs>
Vay be yani arkadaş, güzel bir şey.
Ya galiba yaşayan insan kendi içinde o kadar büyütmüyor meseleyi. Ya da büyütürsen zaten patlıyorsun.
Hı.
Çok büyütme ya. Yani kendini çok büyütme abi. Ya burada biraz mütevazilik bence önemli bir şey. O yüzden söyleyeceğim bunu. Bunu gerçekten yaşı, yaşaman lazım. Öyle davranma. Yani mütevaziymiş gibi yapma. Mütevazi ol.
Hı hı.
Ya sonuçta hayat yani. Bugün böyleyiz. Yarın yarın bir bakarsın sigortaya geri dönmüşüm.
Yarın olacağı belli olmaz.
Ne bileyim ben.
Herhalde dönemezsin artık diye düşünüyorum.
Yani dönersin ya. Bir şekilde dönersin. O insanlar seni belki kabul etmez ama sen kendin kabul ettikten sonra çok bir önemi yok.
<laughs>
Onu edebil.
Evet, önemli olan kendini kabul etmesi zaten.
Evet. Onu edebil yeter ki.
Peki ben sana bir şey daha soracağım. Çok yakınlarda bunu okuduğum için şu an öyle aklıma geldi. Abraham Maslow'un hani bir ihtiyaçlar hiyerarşi piramidi vardır.
Hı.
Piramidin en tepesinde de kendini gerçekleştirmek ihtiyacı varmış aslında insanın.
Hı.
Ve hani Abraham Maslow da diyor ki bir insan ne olabilecekse onu olmalıdır. Yani bir müzisyen müzik yaparak, bir ressam resmi yaparak, bir şair şiir yazarak ancak kendisiyle barışık yaşayabilir. Aksi takdirde kendi doğasına aykırı bir hayat sürecektir diyor. Çoğu zaman mesela çalıştığımız işlerde de hep böyle bir anlam arayışımız oluyor ya. Ya şu çok şeydir, abi geldik yine işte ne yapıyoruz ki biz burada ya, işte bu da hayat mı?
Hı hı. Hı hı.
İşte ben ne yapıyorum ki birileri daha fazla kâr etsin diye ben burada gecemi gündüzüme katıyorum falan. O bir, böyle bir anlam arayışı ve bir anlam eksikliği olur ya çoğu mesela beyaz yakalı çalışanda bu vardır.
Hı hı.
Sen mesela bu tarafa geçtikten sonra hiç öyle bir his yaşadın mı? Yani böyle artık kendimi gerçekleştirdim rahatlığı, o huzuru geldi mi?
Tabii ki. Siz hiç öyle bir insanla tanıştınız mı?
Nasıl bir insan?
Kendini gerçekleştirmiş, her şeyin tapına ulaşmış ve mutluluk şelalesi.
Ya...
Yani yok ki öyle bir şey.
Yani şu anda öyleymiş gibi gözükse bile tabii bütün bir ömür o hissi koruyabilecek miyiz o hiç belli değil.
Mutluluk, mutluluk da bir an. Gerçekten öyle.
Evet, aynen öyle.
Yani kendimi gerçekleştirdim.
Bitti diye bir şey yok.
Ömür devam ediyor, hayat devam ediyor. Bir oyuncu otuz beş yaşında bunu söyleyemez. seksen yaşına kadar oyunculuk yapacak çünkü. Veya bir yazar. Ben kendimi gerçekleştirdim.
Ama doğru yerdeyim hissi oluyor herhalde.
Doğru yerdeyim hissi yaşadığınız mutlu anların artmasıyla alakalı bir şey. Ben beyaz yakalı çalışırken beni en çok mutlu eden şey arkadaşlarımla aramın çok iyi olmasıydı.
Hmm. Hala da görüşüyorsun zaten o arkadaşların.
Evet. Keyifliydim abi.
Evet ya.
Ben o dönem bakıyorum iki bin on beş iki bin on altı geçen gün buluştuk. Biz üç kuruş beyaz yakalı maaşımızla haftanın iki günü, üç günü Taksim'de güzel bir restoranda öğle arası yemeği yiyorduk. Ben asgari ücretten biraz daha fazla alıyordum.
Şimdi yapamazsın onu.
Ha, ailemle yaşıyordum ayrı. Kiramı yani yılda iki üç kere yurt dışına gidebiliyordum.
Evet, tabii tabii. Evet ya.
E hani nerede mutluluk? Ben şimdi kendimi gerçekleştirdim. Ben şu an daha fazla düşünüyorum. Yani dolayısıyla o mutlu olduğun anların sayısını arttırmak. Hayattaki motto bu olabilir. Yoksa ben kendimi gerçek, gerçekleştirdim. İnsanın en büyük hayal kırıklığı bütün hayallerinin gerçekleşmesidir diye bir laf var.
Hmm.
Bilmiyorum, belki de şu an ben uydurdum. <laughs> Ama yani öyle öyle hep bir mücadele.
<laughs> Güzel oldu, evet. <laughs>
Ya Yılmaz Erdoğan neden Ç G H'yi bir daha yaptı? on sene sonra çok zor bir iş ha.
Neden?
Birçok beyaz yakalının, birçok oyuncunun, birçok yapımcının hayalini yaşıyor Yılmaz Erdoğan, değil mi? Köyceğiz'de platosu var, şirketi var, kariyeri çok iyi durumda.
Hmm.
Niye bir daha yirmi tane no name çocuğu alıp bir yerlere getirmeye çalışıyor?
Hmm. Niye?
Bunu kendine de kanıtlıyor aynı zamanda. Bu O hocalık vasfını yerine getiriyor. O onu mutlu eden şey. Niye o yirmi tane Yılmaz Erdoğan'la asla bir araya gelemeyecek adamı bir yerlere getirsin ki?
Ne güzel bir fırsat sunuyor ya.
Efendiysen.
Çok güzel bir şey yapıyor.
E yani.
Buradan kendisine <laughs> kalp gönderiyorum.
E tabi. Yani hayatta her zaman köle oluyoruz. Mesele neyin kölesi olduğumuz. Herkes her şeyin kölesi oluyor.
Bence burada bitirebiliriz bu röportajı ya.
Evet.
Öyle güzel bir şey söyledin ki.
Hakikaten lan.
Nasıl büyük bir laf ettin ya.
Ana! <laughs>
<laughs> Ay, bir şeylerin kölesi oluyoruz. Önemli olan neyin kölesi oldu.
Neyin kölesi oldu?
Çok doğru. Vallahi tamam.
Kendime gurur duyuyorum ya.
Burada bitiriyoruz biz bu röportajı.
<laughs> Bunu da <laughs> güzel.
<laughs> Ben de nasıl bitirelim diye düşünüyordum. Bak buna gidiyor. Hakikaten çok güzel oldu, evet.
Evet, güzel.